Bugün yine Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir geleneksel lezzet noktasındayız. Bugün çok farklı bir şey yapacağız.
Levrek, dünya mutfağı levreği ama biz elimizdeki olan pastırmayla levreği birleştirip altında çok güzel bir fesleğenli patates püresiyle servis haline getireceğiz.
Hadi başlayalım.
Çemensiz pastırmamız var.
Kayseri pastırması değil mi?
Kayseri pastırması kesinlikle. Altına sadece streç film koyuyoruz bir tane. Buradaki yaptığımız işlem çok basit. Bunu bu şekilde bastırıyoruz.
Efendim şimdi mutfakta Emsan tavamızda pişirmeye geçiyoruz. Hadi buyurun.
Evet, bunlar eridikten sonra hemen levreğimizi içine koyduk.
Sırrı üstadım. Ha ha tamam. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Pastırmaya sarılı olan levreğimiz. Biraz daha şu kenarlarının biraz kızardığını göreceğiz. Mevzu bunun ilave fırında pişirmemek, tavada bu işi bitirmiş olmamız.
Tamam, pişmiş.
Şimdi bunu biz nasıl servis edeceğimize bakacağız.
Pastırma ile levreğin bir araya gelmesi çok ilginç.
Bence bir bakmalısınız diyorum başkanım.
Müthiş bir... E,
İnanılmaz bir lezzet.
ben ilk defa yiyeceğim hem pastırma. Müthiş.
Efendim ah.
Sadece bunu yemek için Kayseri'ye gelirim. Afiyet olsun efendim.